Dostlar hepinize selamlar. Bugün hassasiyet videosu. Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar bugün o çok istediğiniz, çok beklediğiniz ama kimsenin beklemediği hassasiyet videosunu çekiyoruz. Bu arada videoya like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yanında bir yerde böyle buton olacak, çana benziyor. Ona basıp bildirimleri tümüne çekerseniz bize fazlasıyla destek vermiş olursunuz. Her neyse videoya geçelim. Hassasiyet ayarlarındaki en büyük etken D P I'niz abi. Benim ben D P I'yim, ben D P I'yim, ben sen ben sen ben <laughs> bedava.
Ne kadar komik.
Dostlar kendi D P I ayarlarınıza göre e, hassasiyet yapmalısınız. Ben bin D P'de oynuyorum. bin D P'ye göre e, hassasiyet videosu çekiyorum. Siz de kendi e, mouse'unuzun markasını Google'a yazarak D P I ayarınızı öğrenebilirsiniz. Her neyse abi, şuradan ben bir M dördümü alayım. Size spreylerimi göstermeye başlayayım. Abi ver oradan bize bir M dört. Ver kardeşim. Şöyle bir mermi toplayalım. Geldik şuradan mer- mermi aldık. Uzatılmış, herkesin aldığı uzatılmış. Komp adı üstünde sekme engelliyor. Dikey. Abi geldik tutamağa. Bakın bu tutamakta iki seçeneğiniz var. Ya dikey ya açılı. Dikey geri tepmeyi azaltır. Açılı ise sağa sola saçılımı düşürür. Acayip bir şekilde düşür. Ben kendimde gördüğüm eksiğim sağ sola açılımı düşürmem lazım. Geri tepmeyle benim hiçbir şekilde işim yok. Onu zaten kendi elimle halledebiliyorum. Size şöyle göstereyim. Bunu al. Abi şunu da alayım. Gel abi. İlk bir e, lazerle deneyelim. Bu arada yatarak sprey atmayacağım. Yatarak sprey atınca hiçbir anlamı kalmıyor. Zaten yatarak sprey atan adam yani ne bileyim yani her pozisyonda yatarak sprey atamazsınız. O yüzden C'ye basıp spreyimizi deniyoruz. İlk ne takılı? Şu an dikey takılı. Bakın geri tepmeye bakın. Bir de sağ sola açılımlara bakın. Merminin gidişatına bakın sadece. Ee, spreye başlıyorum. Bakın sağ, sağa doğru giden mermileri görüyor musunuz? Bakın şurada full mermi var. Onu azaltmak için abi açılıyı takıyorsun, tamam mı? Açılıyı taktıktan sonraki farka bakın. Bak abi. Bak hep ortaya doğru gidiyor. Onun tabi biraz da ben kötü attım spreyi. Hep ortaya doğru gidiyor mermi. E, şu an anlatmak istediğimi anlamışsındır. Yani geri te, e,
Amına koy.
dikeyle açılının farkını şu an anlamışsınızdır bence. Benim tercihim açılı abi. Açılı her zaman iyidir. Bir de bu üç x'lerde altı x'lerde daha daha fazla avantajlı oluyor. Her neyse size şöyle e, açılıyı çıkartalım. Yok, açılı kalsın. E, hassasiyete gelip zaten şahıs kamera tamamen çevirme hızınıza bağlı. E, onları kafa şu üçünü, şu gördüğünüz ilk baştaki üçünü, bunu, bunu, bunu kendinize göre ayarlıyorsunuz abi. Benim yaptığım gibi yapmayın. He, e, normal hassasiyete gelirsek abi, e, dürbünsüz, üçüncü şahıs dürbünsüz ile lazer e, holografik çürük çıktı.
Şöyle gelelim. Üçüncü şahıs dürbünsüz yirmi. Lazer, holografik nişangah, nişan yardımcıları ise yirmi. Bakın bunun ikisinin eşit olması spreyde çok çok büyük bir etken katıyor. Bir de artı ateş etme animasyon hassasiyetleri, e, kamera hassasiyetiyle ateş etme animasyon hassasiyeti aynı olmak zorunda. Yoksa spreyleriniz aşırı berbat olur. Diyelim e, atıyorum işte üç x'im dokuz ise yukarıda da üç x'im dokuz olmak zorunda ki ben sprey atabileyim. En güzel örneğini hassasiyete basıp bakın yirmi yirmi, e, yirmi yirmi. Bu e, lazer için geçerli. Gel lazerle deneyelim bir tane. Bakın. Çok temiz. Mermi pıt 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 diye gidiyor. üç x'te deneyelim bir de bunu. üç x'im nerede? üç x tak abi. Bakın üç x'im kaça kaç onu da göstereyim size. Ben sırf dokuz yaptım diye veya sekiz yaptım diye size dokuz sekiz yapmayın. Abi dokuz yapın. Sonra e, baktığınız yavaş geliyor. Yükseltin. Baktığınız çok mu geliyor? Düşürün. Buradan düşürünce e, şuradan da düşürmeyi asla unutmayın ki eşit olsun. Spreyleriniz daha düzgün gitsin. Şimdi üç x'in spreyini göstereyim abi. Gel böyle. Bakın mermi full ortaya gidiyor. Full. Hiç şaşmıyor. Bir silahın hiçbir şekilde e, sekmesini en fazla e, minimum duruma düşürebilirsiniz sekme olasılığını. Şöyle abi. Yani bizde minimum bu kadar vallahi. Bizim elimizde bu var. üç x'te bu şekilde. üç x'im dokuza dokuz. Şimdi altı x'e sprey atalım. Ben altı x'i pek kullanmaya tercih etmiyorum. Sprey için kullandığım skoplar lazer, e, holo, üç x bir de sekiz x. Yani sekiz x sprey için değil de keskin nişancı için. Şöyle altı x'i de göstereyim. altı x de fena sayılmaz ama bir dakika, altı x'i biraz düşüreyim. Tamam minute. Şunu düşürün abi. Şunu da beşe düşür. Bir de böyle deneyelim. Bekle. Şimdi biraz daha iyi oldu. Şimdi biraz daha iyi. İşte bunu deneme yanılma yöntemiyle abi kendi elinize göre hassasiyetinizi ayarlayacaksınız. Bu arada e, eğer bu hani bombayı elinize alıyorsunuz ya, e, skinli bombaları atamıyorsunuz. Şuradan aşağıdan en aşağı gelip şu hızlı fırlatma özelliğini de açın, bombayı rahatlıkla atabilirsiniz. Arkadaşlar bir de holo spreyini atayım. Bak holo spreyini de atmadım. Şöyle de göstereyim. Bir şey eksik ama bunda. Ha, açılı eksik. Dur dur dur. Bakın. Şöyle. İnanın aradaki farkı siz bilen anlamışsınızdır. Şu şekil yattım böyle, C'ye bastım. Bak yerde değilim, yatmadım bu şekil. C'ye bastım. Şöyle yaptım. Bismillah. Bak hep aynı noktaya gitti mermiler. Yani lazer mi holo mu derseniz ben holoyu daha çok tercih ederim. Holo daha iyi bana göre. dört x var abi. dört x'i de göstereyim.
Böyle dörtte bu şekilde. dördü pek oyun içinde kullanmıyorum. Çünkü pek sprey atmayı beceremiyorum dört x'te. Grafik ayarlarım ise arkadaşlar çoğunuzun bildiği gibi akıcı, aşırı, lobiye döndü aynı şekilde. Renkli de oynuyorum ben. Bu kişiden kişiye değişebilir. Parlaklığı yüz, bunun normalde yüz on falan. Bende yüz on olması lazım. Bu sıfırlanmış. yüz onda falan kullanıyorum. Daha rahat adamları görmek için. Ee, hassasiyete gelecek olursak baştan sona şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Siz durdurur bakarsınız. Ee, en kötü bin D P'ye yakın oynayan arkadaşlar varsa bu ayarları yapıp işte teker teker skopları denesin. İşte yavaş geliyorsa bir tık yükselsin. Yüksek geliyorsa bir tık ya-, e, azaltsın. Kendi elinize göre uygun ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ee, şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Siz durdurup bakarsınız. Ha, e, jiroskopla hiçbir işimiz yok. Biz mobil değiliz. Emülatör ayarları şu ikisi. Şu ikisi arkadaşlar. İkisine bakın yeterli. yedi altmış iki silahlarında altı x bana göre sekmiyor. Şimdi şöyle göstereceğim size. Şunu üçe çekelim. Bakın demek istediğimi anlayacaksınız. Normalde, e, M yedi yüz altmış iki dağlara taşlara kadar sekiyor. Ama şöyle harbiden sekiyormuş. Gameloop'un kendi ayarlarını da size göstereyim. F on bire basalım. üç çizgiden ayarlar kısmından göstereyim hızlı bir şekilde size. Temel, temelde pek işimiz yok abi. Bizim motorla oyunla işimiz var. Ee, motorda, ee, bunu seçtim. Bunun İngilizcesini alan böyle. Her neyse bunu İngilizcesini zaten herkes Türk anasını satayım. İngilizce koyup ne yapacaklar? Şu dört tikten sadece dahili ekran kartına öncelik tanıyı kaldırın abi. Onu pek kullanmayı tercih etmiyorum. Şu üçünü tikleyin. Bu ayar orta böyle üç buçuk beş milyarlık sistemlere göre, ee, tamamen. Burada gördüğünüz ne varsa aynı birebir olarak yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. İşlemci sekizde en yüksek ayarda. Bu çözünürlüğü masaüstü ayarlarınıza gelin. Sağ klik, e, görüntü ayarları. Görüntü ayarlarından şuradaki ekran çözünürlüğüne göre, e, yapın. Ekran çözünürlüğüne göre yaparsanız daha iyi olur sizin için. D P yüz altmışta, e, oynatma bu tamamen otomatik ayarlar. Oyuna gelecek olursak oyunda Ultra H D iki K'da tabi sisteminiz güzelse yapın bakın. Tekrar söylüyorum. Benim sistem orta derece, ben kaldırıyor yani benimki. E, Ultra H D iki K'da görüntü kalitesi H D'de, F P S doksanda. Kaydet diyorum. Ayarlar da bu şekilde. Dostlar videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Vereceğiniz en büyük desteklerden bir tanesi de abi şu çan var ya, çanın böyle bildirimini açıp tümünü almak. Bize aşırı fazla destek oluyor. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so